Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. iki Aralık iki bin yirmi iki Cuma günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz kırk üç bin iki yüz doksan beş, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz yetmiş dokuz bin dört yüz otuz, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon iki yüz yirmi üç bin sekiz yüz seksen bir. Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın. Tablomuzda mavi renk ve ilk on ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid on dokuz tablosu otuz bir Ekim on üç Kasım iki bin yirmi iki. Vaka sayısı yirmi sekiz bin sekiz yüz sekiz. Vefat sayısı yetmiş üç. İyileşen hasta sayısı on altı bin sekiz yüz doksan yedi. Toplamında vaka sayısı on yedi milyon beş bin beş yüz otuz yedi. Toplamında vefat sayısı yüz bir bin dört yüz.